O ne lan? Lan!
Sizi ormana bekliyorum.
Lan! Oğlum ormana bekliyorum dedi, yok oldu lan.
Ormana gelin.
Lan! Ağaca bak. Oha. Lan bu ne? Oğlum köpek katili de burada. Kaç, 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 kaç. Hepinize selam arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ormanda katil doktoru gördük ve koronavirüsünü katil doktor yayıyor. Şu an bir önceki videoda dediğim gibi herkes korona olmuş durumda. Arkadaşlarım ölüyor arkadaşlar. Böyle büyük, böyle ciddi bir durumdayız şu anda. Yanımda Şahin var. Şu an size bir açıklama videosu çekmek istedik. Çünkü durum gerçekten sandığınızdan da ciddi bir durum. Katil doktoru bulup onun sonunu getirmeye çalışıyoruz ama nasıl getireceğimizi bilmiyoruz. Yani aklımızda hiçbir düşünce yok çünkü adam ışınlanıyor, bir şeyler yapıyor. Hani doğaüstü güçlere sahip. Bu yüzden ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bugün Şahin'le onu konuşacağız ve gerekirse yarın sabah çıkacağız. Katil doktoru bitireceğiz. Bunun planını yapmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz e, videoda Şahin aradı ve dedi ki e, kimdi? Gökhan abinin ailesi değil mi? Gökhan abinin ailesi vefat etmiş durumda. Bu adam gerçekten insanları öldürüyor arkadaşlar ya. Polisi aramayı düşünüyorum ama polis bana inanmaz. İnanmayacağını düşündüğüm için yani bana deli diyebilir. Bu yüzden polisi de arayamıyorum. Arkadaşlar siz olsaydınız yerimde ne yapardınız? Bunu da yorumlara yazmanızı istiyorum. Çünkü gerçekten yapabilecek hiçbir şey yok aklımda. Arkadaşlar biliyorsunuz ki e, köpek katili de şu an köpekleri öldürüyor. Yani mahallede neler oluyor anlamıyorum ya. Bir yandan katil doktorla uğraşıyoruz, bir yandan köpek katiliyle uğraşıyoruz. Artık gına geldi böyle. Yani ikisini de bulup böyle sonu... O ne lan? Lan! Lan! Gördünüz mü? Lan gördün mü? Gördün mü?
O neydi lan?
Katil doktor gelmiş.
Nerede?
Lan!
O ne lan?
Sizi ormana bekliyorum.
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun?
Yaklaşma yaklaşma.
Sizi ormana bekliyorum. Sizi ormana bekliyorum.
Lan! Oğlum ormana bekliyorum dedi. Yok oldu lan. Arkadaşlar gördünüz mü? Yok oldu, yine ışınlandı. Arkadaşlar şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Ormana bekliyorum dedi. Ve saat şu an gece on iki. Nasıl gideceğimi bilmiyorum.
Bakalım abi, bunu sonlandıralım mı?
Abi evimize kadar geldi ya. Adam evimize kadar geldi, farkında mısın?
Sonlandıralım. Sonlandıralım bunu, gidelim.
Değil mi? Artık bitsin. Artık bitsin ya. Yeter ya arkadaşlar. Yani bu böyle olacak bir iş değil ya. Yeter artık ya. Adam evimize geliyor.
Gidelim abi.
Farkında mısınız? Oturuyoruz video çekerken evimize geliyor ya. Abi gidelim bitirelim. Bir odun sopa falan alalım yanımıza.
Gidelim bakalım abi.
Tamam mı?
Balta alayım mı?
Var mı balta?
Olması lazım.
Balta alsana. Yanımıza arkadaşlar şimdi balta alacağız. Bakayım baltana.
İşe yarar mı?
Bence işe yarar. Hiç korkmuyor musun?
Korkuyorum ama. Korkuyorum ama ne yapayım abi? Elimde olan bir şey değil.
Artık yakalamamız lazım değil mi?
Gideceğiz ve sonlandıracağız. Sonlandıracağız.
Abi ben bir şey diyeyim mi?
Gidelim bakalım abi, sonlandıralım.
Korkuyorum ya. Gerçekten korkuyorum.
Bitsin artık bu.
Lan yine çıktı karşımıza.
Ormana gelin.
Lan.
Nereye gitti lan?
Lan yine ormana gelin dedi gitti. Manyak mı lan bu? Neredesin lan? Arkadaşlar bu iş böyle olmayacak. Gece mece demiyorum. O ormana gireceğim. Onu da etkisiz hale getireceğim. Bu olaydan sıkıldım artık. Evime gelip duruyor. Video kaydında da sizler de gördünüz. Geldi yine. Yeter artık ya. Şahin hızlı Şahin. Şahin bitirelim artık bu işi. Arkadaşlar ormana girdik şimdi.
Düşeceğim abi.
Abi akşam akşam ormana girdik. Bak ben çok korkuyorum ha.
Yapacak bir şey yok, bulacağız.
Bulacağız da saat bir. Abi ya geri mi dönsek ya?
Devam abi, buraya kadar. Ormana girmişiz, geri mi döneceksin?
Arkadaşlar girip onu bulacağız ve onun işini bitireceğiz. Şahin hazır mısın?
Efendim? Hazırım.
Hadi gidelim.
Daima.
Arkadaşlar çıkıyoruz şu anda.
Gideceğiz.
Of oğlum çok çok korkunç ya.
Çok kötü kokuyor.
Lan sesi duydun mu?
Çok kötü bir şey kokuyor.
Sesi duydun mu Şahin?
Abi geri dönelim.
Lan.
Geri dön, geri.
Arkadaşlar ya böyle bir şey yok ya. Her yerden ses geliyor şu anda. Lan.
O ne lan?
Ağaca bak.
Oha.
Ağaca bakın.
Ölmüş mü, kan mı?
İşte bu o virüs. Sana anlattığım virüs.
Çok kaygan.
Arkadaşlar şuna bakın. Çok iğrenç kokuyor ya. Şahin biraz daha ilerleyelim. Arkadaşlar şu an izleri takip ediyoruz. İzleri takip edip bulacağız onu. Abi.
Aha aynısından. Aynısından.
Oha.
Burada. Bu da mı aynı?
Abi. Abi şuna bak.
Bu da aynısı.
Şuna bak. Orman çok karanlık ya.
Neredeyiz biz ya?
Sesi duydun mu? Yine ses geldi. Yukarı çıkıyoruz abi. Yukarı çıkıyoruz.
Abi kayboldu. Abi daha, daha fazla çıkma.
Neredeyiz lan biz? Oğlum.
Oha. Her yerden ses geliyor.
Kaybolduk lan.
Önüm görünüyor. İn aşağı.
Abi nereye kaç? Neredeyiz biz şu anda yani? Yol neredeydi?
Kayboldu.
Yol neredeydi Şahin?
Aşağı. Aşağıda bir yerde.
Arkadaşlar kaybolduk. Ormanda kaybolduk şu anda.
Telefon çek.
Yolu bulup çıkmamız lazım bizim buradan. Galiba şuradan gelmiştik.
Evet, inelim aşağı. Gidelim.
Çabuk çık çabuk Şahin, neredesin?
Arkamdayım.
Lan! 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 Lan bu ne? O ses ne? Lan köpek katili de burada.
Köpek katili burada.
Köpek katili de burada arkadaşlar. Uzak durun. Uzak durun, tamam uzak durun. Kö- köpek katiline bak. Oğlum bunlar arkadaşmış lan, tanışıyormuş. Lan. Lan, lan geldi. Geldi kaç. Kaç. Şahin kaç. Düşme. Kaç çabuk. Çabuk. Şahin çabuk.
Nerede? Abi çık çık.
Şahin.
Öldüm.
Gördün mü? Lan gördün mü? Gördüm. Köpek katili de oradaydı, gördün mü?
Gördüm.
Arkadaşlar. Hem katil doktoru hem köpek katili, ikisi de orada. Hadi yürü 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 yürü. Yürü çıkalım artık buradan. Yürü. Ah, yine geldi. Yine geldi. Yine geldi. Lan, lan geliyor. Gidin lan buradan. Şahin dur. Şahin. Şahin sıkıştım ben burada. Düşeceğim.
Kanka ne ya?
Şahin çabuk. Çabuk.
Nereden geliyor?
Geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Gel. Gel buraya gel. Lan Şahin yok. Ben ormandan çıktım arkadaşlar. Şahin yok şu anda. Şahin. Şahin. Aa ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Ben daha fazla burada durmak istemiyorum. İkisi de burada. Lan yine geldi. Yine geldi.